Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Berfin ben. Bugün sizlerle birlikte harika bir vlog çekeceğiz. Bu vlogu gerçekten çok uzun zamandır çekmek istiyordum. Çünkü çok uzun zamandır yazıyordunuz neden e, bu tarz konularda vloglar çekmiyorum diye. Ben de sizi dinledim ve bu vlogu çekmeye karar verdim. Bugün tabii ki de önce neden yerde oturuyorum onu açıklayayım. Neden bu videoyu bir masada çekmiyorum veya başka bir yerde, en azından bir koltukta. Çünkü bu bir ayakkabı unboxing videosu. Kışın benim için kurtarıcı olan üç adet botumu sizlerle birlikte burada kutularından çıkartacağım. Tabii ki bunlar yeni değil. Zaten uzun süredir kullandığım ayakkabılardı. Ama sizin için daha güzel görünsün diye, biraz da merak uyandırsın diye kutularına koydum. O zaman daha fazla meraklandırmadan hadi gelin başlayalım. Kışın bu üçünden başka bir şey neredeyse giyemiyorum. Ben ayak sıcaklığına çok önem veren bir insanım. O yüzden e, botları tercih ediyorum kışın. Genelde bazen görüyorum insanlar babet falan giyiyorlar. Diyorum yani bunu nasıl giyiyorlar? Tabii ki e, alışık olanlar var, tercih edenler var ama ben pek tercih etmiyorum. O yüzden en önce en sevdiğimle başlamak istiyorum. Buna bayılıyorum. Siz de bayılacaksınız. Ben bunu çok severek aldım. Aslında başka renklerini de almak istiyordum ama bedenini bulamadım. Çünkü zaten çok fazla talep edildiği için bedeni maalesef kalmıyor. Çok güzel. Gerçekten neden bunu çok seviyorum? Şöyle göstereyim size. Birincisi gerçekten inanılmaz rahat. Çok sıcak tutuyor ve yün değil ya da süet değil. Bu nedenle yağmur yağdığı zaman bile leke olmuyor. Dışı böyle bu şekilde plastik, size göstereyim. Ve tabii ki de bu ayakkabıların özelliği içinin yün olması. Kışın gerçekten benim için çok kurtarıcı bir parça oluyor. Şimdi ikinciye geçelim. İkincisi yine aynı markadan. Ben bu markayı çok seviyorum. Bence ayakkabıları özellikle botlar konusunda çok başarılılar. Sürekli buradan alışveriş yapmak istiyorum ama sürekli aynı markadan, aynı tarz ayakkabım olmasın diye sadece bu tarz ayakkabıları kışın tercih ettiğim için çok fazla da almaya gerek yok. Bu benim en en çok sevdiklerimden. Görüyorsunuz platform topuk. İnanılmaz güzel. Hem boyunuzu daha uzun gösteriyor, hem gerçekten kışın çok rahat. Bunda içi tabii ki de yün. Ben bu rengini çok seviyorum ama siyah rengi de aslında hoşuma gidiyor. Bu renk de her türlü e, kıyafetle uygun olabiliyor. Ve özellikle ben bunu beyaz pantolonla çok beğeniyorum. Çok severek aldım, çok severek giyiyorum. Yani bunu alalı çok uzun zaman olmadı ve e, Hiçbir şekilde yağmurda izi olmuyor ama olabildiğince yağmur olmadığı zamanlarda giymeye çalışıyorum. Çünkü ben genelde ayakkabılarını temiz kullanan birisiyim. Kullandıktan sonra kutusuna kaldırırım ve kaldırmadan mutlaka temizlerim ıslak bir mendille. Ee, onun dışında zaten özel ayakkabı temizleyicileri var. Bu ayakkabılar için özel temizleyiciler var. Ama dediğim gibi kışın benim favorim, ikinci favorim bu ayakkabı. Rengi de kahverengi. Çok güzel. Ve, ve aslında benim üçünü de çok seviyorum ama en sevdiğimi en sona sakladım. Yani üçüncüyü. İnanılmaz şık bir ayakkabı ve ben bunu çok uzun zamandır arıyordum. Bedenini bulamıyordum. O kadar çok tercih ediliyor ki. <clears throat> O kadar çok tercih ediliyor ki anca bulabildim bedenini ama gerçekten çok güzel bir ayakkabı. O zaman merak etmeden hadi açalım. Bunun da çok tatlı bir poşet gibi kutusu var. Ne geliyor? Ayakkabıyla aynı renk ama modeli farklı. Biliyorsunuz kızlar, hiç anlatmaya gerek yok. Renk aynı olabilir ama bir taşı bile farklı olursa o ayakkabı başka bir ayakkabıdır. Ve benim en sevdiğim. Bu benim favorim. Ben bilmiyorum, kız kardeşim bunu biraz iglo ayakkabısı gibi buldu. Bunu nerede giyeceksin falan dedi hatta. Ama daha sonra o da beğendi ve kendisi de aldı. Yani gerçekten çok çok rahat bir ayakkabı. Şöyle şu şekilde göstereyim. Şu tarzından dolayı biraz kaba duruyormuş gibi yani ama aslında ayakta böyle görünmüyor. Arkası şu şekilde. Markasını zaten görüyorsunuz. Burada taş detayları var. Bu da bir öncekiyle aynı renk ama bunu bu dikiş detayları benim çok hoşuma gitti. Ve bunun içi daha da böyle nasıl desem yün. Bu bir önceki markaya göre daha sıcak tutuyor, koruyor diyebilirim. Sadece ne fark var? Bunun tabanı daha e, alçak olduğu için bir önceki böyle eksi beş derecede falan bir saat daha geç ayak üşüyor diyebilirim. Yok, şaka yapıyorum sadece. Hepsi benim favorim. Kışın tercih ettiğim, yani neredeyse bu üç ayakkabıdan başka hiçbir şey giymiyorum. Kışın çünkü dediğim gibi ayağı çok çabuk üşüyen bir insanım. Eğer sizin de ayağınız gerçekten çok çabuk üşüyorsa bu tarz ayakkabıları tercih etmenizi öneririm. Zaten koyun yünü olduğu için hiç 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 e, ayağım üşümüyor ama e, çok şık gerçekten. Şu şekilde göstereyim. Hatta bilmiyorum size de öyle geliyor mu? Bu ayakkabıları kullananlar çok iyi bilir. Ee, sağ solu ben pek ayırt edemiyorum çünkü sağ ve solu yok. Yani hangisini sağ hangisini sol giysem bilemiyorum. Bazen değişik böyle bu şekilde giyiyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. İkisi de eşit bence. Ne sağ var ne sol. O yüzden e, Giyerken biraz kafa karışıklığı oluyor ama dediğim gibi sağ sola olmadığı için değişik şekilde de giyebiliyorum. Bu da benim üçüncü favorimdi. Bunu da kaldıralım. Ve hepsi bu kadardı. Tabii ki kışlık ayakkabılarım bunlarla sınırlı değil. Ben sadece size üç favori botumu göstermek istedim. Kışın en çok kullandığım, en çok tercih ettiğim bu üç bot. Bunlar benim kurtarıcım gerçekten ve hepsi de birbirinden farklı özelliklere sahipler. Bunlar benim favori bot parçalarımdı. Umarım bir sonraki videoda da favori kışlık ayakkabılarımdan favori botlarımı paylaşacağım. Bunlar daha böyle fluffy, işte daha sıcak tutan yün materyali olan ayakkabılardı. Bir sonraki videomda diğer kış ayakkabılarımı paylaşacağım. Ama onlar biraz daha değişik olacak. Yağmur botlarımı gösterebilirim. Onlar da gerçekten çok kurtarıcı olabilir. Ama lütfen lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara mutlaka benden başka ne istediğinizi yazın. Çünkü gerçekten çok fazla e, favori parçam var. Ayakkabılar, kışlık, e, bundan sonra belki ceketlerimi çekebilirim ya da montlarımı. Benden ne tür videolar istiyorsanız ben ona göre hareket ediyorum. Çünkü sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlar altına mutlaka ne düşündüğünüzü yazın. Çünkü ben ona göre hareket edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.